Evet arkadaşlar, ben soframı şöyle hazırladım. Gördüğünüz gibi. Kuru dolma sevenlere kuru dolma, patates dolması sevenlere patates dolması. Böyle tabaklara koydum arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. İçeceklerimizi de koyalım. Bugünlük böyle olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, Tekirdağ Çorlu'ya, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, bugün günlerden salı. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin evlerimize arkadaşlar. Evet, ben yine mutfaktayım. Mutfağa niye girdim arkadaşlar? Dolma yapmaya girdim. Bugün günlerden dolma günü. Şöyle arkadaşlar, iki adet soğanımı, iki su bardağı pirincimi, bir buçuk kaşık biber salçamı, kıymamı ilave ettim. Sarımsak doğradım bir baş. Şöyle toz biberimi, tuzumu. Evet canlarım benim. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Sizler de iyiyseniz bizim gibi mutfakta olan bütün kardeşlerimin, arkadaşlarımın, benden büyüklerimin e, sevgiler ve saygılarımı iletiyorum. Dün video çekmedim arkadaşlar. Evet, karabiber de ilave ettim. Biz Rümeysa ile çarşıya gittik arkadaşlar. Çarşıya gittik. Alışveriş yaptık, geldik. Ee, ödemelerim vardı. Onları hallettim. Geldim arkadaşlar. Rümeysa Mücahit Poyraz'la dolaşmaya gittiler. Ben de apar topar mutfağa yemeğe girdim. Çünkü benden başka yemek yapan maalesef yok bu evde arkadaşlar. Anca ben yemek yapacağım ki yensin. Şöyle sıvı yağımı da ilave edeyim. Evet. Şöyle e, altı adet patates soydum. İçine oydum arkadaşlar. Burada da kuru patlıcanlarımı haşladım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzlu suda haşladım arkadaşlar. Bugün kuru dolma yapacağım. Şöyle turşumu da, turşu bidonumu yıkadım arkadaşlar. Böyle saklama kabıma aldım. Şöyle. Bu kuru dolmayı Rabia'ya yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Rabia kuru dolma hastası.
Bugün o full sabahtan beri işte akşam on buçuğa kadar şöyle haşladım arkadaşlar. Güzelce. Şöyle bir adet de soğan haşladım. E, ben karışık dolmayı seviyorum. E, yani bilmiyorum sizler de öyle misiniz ama ben seviyorum arkadaşlar. Yemek dediğin çeşitli olacak. Biraz önce babamla konuştum. Babam diyor ki videonu izledim, paçanga böreği. Evet baba dedim, senin hakkını dolaba attım. Senin e, hakkın dolapta, gelince yiyeceksin dedim. O da ben gelene kadar kalır mı diye soruyor. Ben de bir şey olmaz dedim, kalır. Şöyle tenceremi şöyle yıkayayım arkadaşlar da bu tencereye e, dolmalarımı koymayacağım. Buna başka şey yapacağım arkadaşlar. Bu e, kibar olduğu için bunu seviyorum. Şöyle tencerem böyle hazır. Saat altı arkadaşlar. Ben anca yemeğimi yaparım. Malum anca pişer. Pişme süresi e, kırk dakika. E, lezzetli olması için kırk dakikaya ihtiyacı var. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yağsını, baharatını, kıymasını, pirincini, soğanını, sarımsağını e şöylece güzelce karıştıralım. Nar ekşisini içine dökmeyeceğim arkadaşlar. Bunu da pişerken üzerine dökeceğim. Çünkü kalan içle e, yeşil biber de dolma yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kıpkırmızı şöyle dolma içi oldu arkadaşlar. Soğanlar da zehir gibi vallahi, bir acı ki bizim soğanlarımız. Şöyle. Yine diyorum, annem ve kız kardeşim e, kuruttu benim dolmalarımı. Allah bin kere razı olsun. Dara düşürmediler. Bir isteğimi iki yapmadılar. Çünkü Rabia çok seviyor. Rabia sevdiği için de teyzesiyle anneannesi tek tek bunlarla uğraştı. yirmi beş kilo patlıcan kurusu yaptılar. Bu sene de herhalde elli kilo falan yapılır. Çünkü aşırı çok seviyor. Kuru dolma, yaprak, e, Rabia'nın sevdiği favorileri arkadaşlar. Bunlar oldu mu tamam, Rabia için her şey olmuş oluyor. Ben de çalıştığı için kıyamıyorum ona. Rümeysa asla sevmez kuru dolmayı. E, Mücahit çok seviyor orada da.
Hepsini ayrı düşünüyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Yarınki menümüzde de sulu köfte olacak inşallah arkadaşlar. Yarın sulu köfte yapmayı düşünüyorum. Biz kalabalık olunca ancak arkadaşlar bugün yaptığım yarına e, kalmıyor bizde. Bir de böyle yemeği e, seven türde ailem var benim. Bir de e, yemek lezzetli olduğu zaman kendini yediriyor arkadaşlar. Yemek dediğin acılı olacak. Yağ oranı iyi olacak. Beni e, destekleyen herkese buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Allah razı olsun. Çok güzel yorumlarınız da geliyor arkadaşlar. E, kötü yorumlar da geliyor ama e, iyi yorumlar kötü yorumları tabii ki yok ediyor. Göstermiyor bile. Sizler neler yaptınız canlarım bugün? Ee, sizin sofralarınızda hangi yemekler süsledi? Hangi yemekler lezzetli yemekler midelerinize indi arkadaşlar? Bizim e, kuru dolma bugün. Fazla bir menümüz yok bugün arkadaşlar. Dışarısı aynı yaz günü gibi değerli takipçilerim. Aynı yazdan kalmış iki gün yaşıyoruz. Vallahi balkonumun camları açıktı. Ee, diğer odaların camları açıktı. Daha yeni kapattım. Ee, üç dört günden beri hava böyle yaz günü gibi gidiyor. Doğalgazlar bile açılmıyor.
Ama e, havanın böyle olması tabii ki bize kuraklık getiriyor. Yağmur, kar olmazsa Rabbim, gerçi Rabbim bilir yani her şey tabii ki e, Rabbimin elinde. Bugün güneş olur, yarın kar verir. İçimi az hazırlamışsın. Yaş dolmaya çıkarmadı. Demek ki bunun e, poşetinde biraz fazlaymış arkadaşlar. Kuru dolma. E, onu ayarlayamamışsın. Ama yeter, bir sürü dolma varmış. Rümeysa da patates dolması yer. Şimdi ben e, bu dolmayı doldurdum mu? Rabiş'e resim attım, nasıl sevinecek. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi tenceremizin yarısı doldu. Şimdi şöyle üzerine soğan dolması yapacağım. Ben soğan dolmasını seviyorum. Bilmiyorum, e, lezzet olarak yani tabağımda olsun istediğim bir dolma. Soğanların zarları arkadaşlar haşlanınca zar.
Evet arkadaşlar, dolmam bitti. Şöyle şu soğanları da içine atayım, haşlanmış soğanları. Şöyle. Nar ekşimizi de gezdirdim arkadaşlar.
Şöyle bir kaşık da salçasını ilave ettim. Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Anca pişer. Çünkü e, kuru dolma birazcık geç pişen bir e, yemek türü. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Ağzı açılmasın. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ece Nisan, kapımıza bakar mısın anne? Evet arkadaşlar, şöyle dolmamızı koyduk. Allah'ım pişirip de yemeği nasip etsin bize. Kim Ece? Rümeysa mı?
Bilmiyorum ki.
Evet. Olabilir onun sesi. Evet arkadaşlar, yemeğim piştikten sonra tekrardan görüşelim, olur mu?